Hepinize merhabalar. Kadınlar adet döngülerinden kaynaklı özel bölgelerinde farklı bakteri döngüleri yaşarlar. Kimi zaman orada bulunan yararlı bakterilerin sayısı azaldığında bu durum enfeksiyonlara yol açar. İşte bu tarz sorunlarla karşılaşmayalım, özel bölgemize iyi bakalım diye Baby Icon harika bir intim temizleme jeli hazırladı. Özellikle hamilelerde hormonların etkisiyle ciltte bir takım kararmalar meydana gelir. Baby Icon intim temizleme jelinin içerisinde bulunan arbutin sayesinde beyazlamaya yardımcı olur. Ayrıca içeriğinde bulunan postbiyotikle orada bulunan faydalı bakterilerin sayısı hızlı bir şekilde artar. İntim temizliğinde doğru ürün Baby Icon temizleme jeli. Güvenle kullanabilirsiniz çünkü fark yaratır.